Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi size Brawl Paas yatırıyorum. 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 Ve Brawl Paas. Arkadaşlar Brawl Paas. Brawl Pass. Brawl Pass. Oh, çok şanslıyım. Mega kutu, mega kutu. Boş. 100 altın. Bir kutu. Boş. 100 altın. Aa, sonunda. Evet, bunu da Albay Ruffs'ı veririz ya. Evet, hadi. Evet arkadaşlar. Brawl Pass, Brawl Pass. Hadi 5 yaz yine. Allah'ım yarabbim ya. 100 altın. Zın. Aç bir şey çıkmadı yine. Olsun, çıkar. Onu Albay Ruffs'a veririz. Hayır, çıkmadı yine. 100 altın. Pardon, 200 altınmış. Kalanları. Onu birazdan alacağım. Ha, doğru. Hadi bir kutu. Çıkmadı. Ne kutu? 5 altın yine bir şey çıkmadı. Ne, niye çıkmıyor ya? Neyse. Tamam. Bundan da bir şey çıkmadı. Albay Ruffs'a veririz. 200 altın. Ve arkadaşlar Albay Ruffs'ı alıyorum. Alıyorum. Aldım. Albay Ruffs. Albay Ruffs. Albay Ruffs. Albay Ruffs. Albay Ruffs. Aldım Albay Ruffs, Albay Ruffs. Albay Ruffs, Albay Ruffs, Albay Ruffs. Çok güzel, çok güzel. Albay Ruffs, Albay Ruffs, Albay Ruffs, Albay Ruffs. Albay Ruffs'ı maxlayacağım ama sanki. Albay Ruffs, Albay Ruffs, Albay Ruffs. Albay Ruffs, Albay Ruffs, Albay Ruffs. Albay Ruffs. Ruffs, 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 Ruffs. Ruff, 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 ruff. Çok güzel arkadaşlar. Albay Ruffs. Evet, Albay Ruffs. Yüksel. Yüksel, yüksel, yüksel. Albay Ruffs. İşte bu. Albay Ruffs. 4 kromatik. Lua kaldı. 6 savaşçı kaldı. Şunu davet et, davet et, davet et. Daryl'ın kostümü D4R falan falan bir. Aha. 15 savaş kazan kolunu Ruff. Bu gerçek bir iş. Bir jeton hem de.
Benim için bebek işi arkadaşlar. İsterseniz sizinle birlikte yapayım bunu şimdi. Oo tamam. Kazandık. Belli. Arkadaşlar Albayrak. Gördüğünüz gibi güzel bir Albayrak. Abi 15 maç kazanacağım. Özel görevimde arkadaşlar. Gerçekten yalan değilmiş. Biz yalan sanıyorduk. Ama gerçekten de gerçekmiş arkadaşlar. Montaj değil bu, yemin ederim. Siz de Albayrak alın. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar doğruyu söylüyorum. Yemin ederim ki montaj değil. Gördüğünüz gibi. Binlik görev. Hani nasıl desem şimdi binlik görev. Brawl Pass'im oldu artık. Hani dünyanın en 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 güzel şeyi bu. En güzel. Şimdi ultimi buraya atacağım. Hoppala. Şimdi. Arkadaşlar şimdi konuşmamam gerek. Mikrofonu sessiz alıyorum. Birazcık maçlar yapacağım. Görüşürüz. Yani boş verin, daha almayayım. Hadi yine de oynayalım. Hadi arkadaşlar bu sefer yapabilirim. Video 10 dakikaya kadar bunu bitirmem gerek. Yani 15 maç yapabilirim yani. 10 dakikaya kadar bunu bitirmem gerek. Yani arkadaşlar gerçek yani gördüğünüz gibi 10.000 yani 1000 jeton kesinlikle yani kesinlikle geliyor. Yani öyle videolar belki izlemişsinizdir Lazeri'de. Bobby oyunda da işte. Öyle videoları ondan izlemişsinizdir. Yani ben Bobby oyunda seyretmiyorum ama yine de seviyorum adamı. Ama çok seyretmiyorum. Hatta seyretmiyorum. Yani Papi oyundayı seviyorum ben. Olsun şimdi bu YouTuber'lardan bahsetmeyelim. Şimdi kendimizden bahsedelim ki. Yani şu anlık en sevdiğim YouTuber ben kendim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Paas yatırdım gözünüzün önünde. Hatırlıyorsunuz önceki Brawl Pass'i aldığımda çok mutlu, çok mutlu olmuştum. Bayağı mutlu olmuştum. Ama aslında asıl mutluluk bu mutluluk. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan Jessie'yi aldım. Kolay aldım ya tek vuruşta. Evet arkadaşlar benim için oyun bitti. Game over. Aha Rosa, Rose, Rose, Rose. Rose. Öldüm. Öldüm. Al şunu. Aferin. Şimdi biz yenilmez olduk. Yenilmez. Avengers yenilmezler. Oba. Hadi bakayım. Kolay gelsin. Kalan takım sayısı 2. Seni de öldürelim ben. Oğlum sen ne yapıyorsun? Öldün işte. Uğraşma, uğraşma. Burada yani görüyorsun yani kim var burada? Yani pronuz var yani burada. Gerçekten beni bu gerçekmiş. Ben yalan sanıyordum gerçekten de.
Ama arkadaşlar gerçekten hani yalan değil bu, gerçekten montaj bile değil. Gerçekten gerçekmiş. Hani bunu hemen hani Kerem'e söylemem gerek. O çünkü yalan olduğuna inanıyor. Şimdi ona deyince inanacak.
Peki video mu çekiyorsun şu an?
Video çekiyorum şu anda. Ama bir şey olmaz hani. Ama yanında söyleme şimdi. Boş verin arkadaşlar. Babam işte.
Tamam işte.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu hani binlik görevi yapıyorum. Yani albay rafım oldu yani inanamıyorum. 4 tane kromatiğim oldu arkadaşlar. 2 tanesini Brawl Paas aldım. 2 tanesini Brawl Pass'tan aldım. 2 tanesini de kutudan aldım.
Serdar, o lavabolara mavalara temizlik yapacak çocuk.
Yani çok şans, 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 şans. Bütün şansımı burada kullandım ben bence. Bence yani. Oo, Serhat öldürdü beni ya. İnsan bir bekler. Al onu da. Aferin ya, aferin ya. Ona vurmana gerek yok. Ben de önce zaten onu birlikte zaten şamarlarız. O seni şamarlar. Arkadaşını bekliyormuş demek. Seni ben hallederim abi. Ya ben halledecektim. Al. Yes. Hadi bakak. Neredesiniz? Sizi bulalım. Ondan sonra aha bulduk. Hadi bakalım. 7. dakikadayız. Nita. Ben öldürdüm. Aa, arkadaşı doldu ya. Bana bir şey yapamaz. O bana bir şey yapamaz. Çünkü ben dokunulmazım tabii. İkisini de ben öldürdüm. Çünkü ben proyum. Ya bu Frank güzel ya. Çok güzel. Pro oyuncu o da. Sen de Türk ya. Türklerin şerefine. 3 maç yaptım. Arkadaşlar 8. dakika. 10 dakika olduğunda videoyu bitireceğim. Hani bu binlik görev yani yalan değil. Yemin gerçek. Yemin bak, yemin ederim Allah Kur'an nimet çarpsın. Tövbesi geçmez. Yani büyük yemin ettim yani. Doğru değilse yani tamam abi zaten. 200 tane alsaydım zaten direkt birkaç kademe alırdım. Ama yani sadece Albay Ruffs'ı aldım yani. Diğer karakterleri isterdim. Ama olsun yani daha bana bir sürü karakter çıkmış hatırlıyorsunuz. Daha son videoma bakın siz. Hani son videom tabii yani 141 arasında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Paas satıldım. 2 elmasım kaldı. Hep bunu bekledim zaten. Brawl Pass satılmayı. Böyle dedim ki İngiliz karakterleri bir almaya çalıştım dedim. İlk önceden 170 taş almaya çalıştım. Dedim ki eksik paraymış dedim. Ben tam para sanıyordum ama eksik para çıktı. Ondan sonra da işte olanlar oldu. Alamadık onu bugün. Sonra şey dedim ben. Dur. Alamazsam benim 61 elmasım vardı. Oradan onu yatırıp 141 elmasım olup üstüne de zaten yine para olduğu için onun üstüne de şey katabilirim dedim. Yani şey işte. Mayın, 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 mayın.
Şey yapabilirim dedim. Üstüne 30 ekleyerek onu 171 yaptım. Hani elmas yani unuttum yani kaçsa artık video geri sararak şey yapabilirsiniz. Öyle yaptım işte, ondan sonra da aldım yani Brawl Paas, yani direkt yani para harcamanıza gerek yok. Direkt yani bir tane 46'lıktan bir tane de 18'likten alıp oyunu güzelce oynayabilirsiniz.
Videoya koyarken başlık yazıyor musun?
Yazıyoruz illa ki baba, başlık olmaz zaten kabul etmiyor yani YouTube. Yazmazsak olmuyor.
Birkaç tane başlık yaz ki izlesinler.
Yani çok başlık yani.
Anahtar kelime yazman lazım.
Anahtar kelimeyi yazdım zaten ben önceden de. Arkadaşlar babam işte. Birazcık konsantrasyonum. Çok iyi benim konsantrasyonum şu anda. Hadi. Hani ya vuramadım. Olsun. Bu sektirebiliyor ya. Ben de sektir. Aha. Gel bakayım buraya. Heh. Hadi. Vur oynuyorum arkadaşlar. Tam da son maç arkadaşlar. Bu son maçtı. Görüşürüz arkadaşlar. Al Bayrak'ın selamına. Görüşürüz. Bay bay. Mükemmel bir video oldu. Görüşürüz. Bay bay.